Gözlerim yollara takılı kaldı. Arıyorum Hatçem, en son durakta. Seni de mi çekip yad eller aldı? Soruyorum Hatçem, kaldım merakta. Ben bana yabancı, her günüm çile. Oysa herkes tanır, düşmüşüm dile. Dalgınım, rotam yok, meçhul menzile. Yürüyorum Hatçem, ruhum firakta. Dinmiyor efkârım, her gece mestim. Uykusuz berduşlar, sadece dostum. Serili duruyor, öylece postum. Çürüyorum Hatçem, izbe metrukta. Vefasız, bu kadar bozuk mu sütün? Ne haber, ne selam, unuttun bütün. Tabaka elimde, sırf acı tütün. Sarıyorum Hatçem, senden ırakta. Kulak asmıyorsun sesli çağrıma. Sancılar gitmiyor, asla ağrıma. Hasretin estikçe, yaslı bağrıma. Vuruyorum Hatçem, sızım yürekte. Canlanır anılar, köşe bucakta. Tütmez oldu çayım, isli ocakta. Gece ayaz vurur, gündüz sıcakta. Eriyorum Hatçem, soldum kurakta. Sönmeden vuslatın titrek son mumu. Düştüm, gelip döndür artık yönümü. Yüzüne bakayım, mutlak sonumu. Görüyorum Hatçem, kara toprakta. Görüyorum Hatçem, kara toprakta.
Denizin dibinde Hatçem, demirden evler, ak gerdanın altında da çiftedir beller. O kınalı parmaklarda o beyaz eller, yolcuyu yolundan eyleyen dilber. Ovalara duman çökmüş, göremedim mi? Akız kendi saçını öremedin mi? Dalga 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 dalgalanıyor, Hatçe'yi görenler sevdalanıyor.